En çok ziyaret edilen e, yerlerden ikisi. Quasimodo aşık oluyor. Çok çirkin bir adam. Gerçekten ürpertici bir adam. Okuyunca çok seviyor çünkü çok iyi kalpli birisi. Ama çok gerçekten çok çirkin. Türkçesi de varmış. Evet, şimdi onu da bulduk. Evet, merhaba. Uzun zamandır e, kitaplarla ilgili video çekmiyorduk. Bugün e, Victor Hugo'dan bahsedeceğiz. Victor Hugo'nun Notre Dame de Paris ya da ya da Notre Dame'ın Kamburu adlı e, romanından, çok satan romanından bahsedeceğiz. Biliyorsunuz Victor Hugo deyince aklımıza Sefiller geliyor. Şunlar. Bende üç cilt var. Sefiller. E, tam metin bu. üç cilt şeklinde. Bendeki Ötüken yayınlarından. Onun dışında Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü, bu İş Bankası yayınlarından olan var. İşte e, şey var şurada, e, Can yayınlarının yine e, Bir İdam Mahkumunun Son Günü var. Şimdi biz ama bunun ikisinden de bahsetmeyeceğiz. Notre Dame'ın Kamburu adlı romanından bahsedeceğiz. Aslına bakarsanız bu romanın ismi de Notre Dame'ın Kamburu değil. Normal ismi, yani orijinal ismi Notre Dame de Paris, yani Notre Dame de Paris. Ama bunu Türk çevirmenler Notre Dame, Türkçe'ye mesela nasıl çevrilir bu roman normal olarak? Notre Dame Kilisesi ya da Notre Dame Katedrali olarak çevrilir ama Türkçe'ye çevirirken insanlar daha fazla ilgi duysunlar diye Notre Dame'ın Kamburu olarak çevirmişler. Yani aslına bakarsanız bu romanın asıl kahramanı, ana kahramanı Orta Çağ'dan kalma o Paris'te hani geçen sene yanan Notre Dame Kilisesi, tam Paris'in böyle göbeğinde Sen Nehri'nin ortasındaki o Notre Dame Kilisesi, bugün hala restorasyonu devam eden Notre Dame Kilisesi'dir yani aslında Victor Hugo'nun anlattığı şey. Ana karakterimiz aslında evet Quasimodo'dur ama Victor Hugo'nun burada asıl vermek istediği bu romanda olay Notre Dame Kilisesi'dir. Sebebi şu, on dokuzuncu yüzyılın şehir planlamacıları bakımsızlığından ötürü yıkılması gerektiğini filan savunan insanlar olmuş. Yani yıkılması gerektiğini filan söyleyenler olmuş. Tabii buna Victor Hugo karşı çıkmış. İlgiyi, alakayı Notre Dame Kilisesi'ne çekebilmek için böyle bir roman yazmış ve gerçekten de çekmiş. Bugün hala önemini koruyor. Hala bununla alakalı oyunlar oynanıyor, müzikaller yapılıyor, filmler çekiliyor ve bugün milyonlarca insan Paris'e gidiyor ki sırf Notre Dame Kilisesi'ni görebilmek için. O yüzden ben bu Paris'te, yani daha doğrusu Fransızları da anlayamıyorum. Mesela Fransa'da en çok ziyaret edilen yerlerden ikisi, mesela bir tanesi Notre Dame Kilisesi'dir, yani insanlar oraya gider. Bir de mesela Eifell Kulesi'ne, değil mi? Çok fazla turist gider. Bu ikisi de hep Fransa'da tartışma konusu olmuş. Eifell Kulesi'nin kaldırılması gerektiğini savunanlar olmuş. Notre Dame Kilisesi'nin de yıkılması gerektiğini düşünenler olmuş. İyi ki onların dediklerini yapmamışlar. Yani Fransa bugün ziyaret edilmezdi belki de. Çünkü en önemli iki turistik mekanı yok edeceklermiş. Gelelim romana. Romanın benim hemen bendeki roman Can Yayınlarından. Romanın hemen üstünde şey var bende. Quasimodo var. Şimdi Victor Hugo, Notre Dame Kamburu ortada. Bizim Kamburu dediğimiz adam Quasimodo. Bu Quasimodo kadar yani Dış görünüşüne bakınca çok çirkin bir adam. Gerçekten ürpertici bir adam. Okuyunca çok seviyor çünkü çok iyi kalpli birisi. Ama çok gerçekten çok çirkin. Quasimodo bu. Zangaç Quasimodo. Notre Dame'ın kamburu Quasimodo. Tek göz Quasimodo. Topal Quasimodo. Noel, Noel. Görülüyor ki zavallı yaratığın istemediğin kadar lakabı var. Gebe kadınlar dikkatli olsun diye bağırıyordu öğrenciler. Ya da gebe kalmak isteyenler diyordu Johannes. Gerçekten de kadınlar elleriyle yüzlerini kapatıyorlardı. Hay çirkin maymun diyordu bir kadın. Çirkin olduğu kadar da kötü diyordu bir diğeri. Şeytanın ta kendisi diye ekliyordu bir üçüncüsü. Şimdi eskiden kimsesiz bebekler kiliselerin avlularına bırakılırmış. Katedrallerin avlularına bırakılırmış kimsesiz bebekler. Bizde de aynı şey var değil mi? Yani cami avlularına çocuk bırakılıyor. İşte Quasimodo'yu da birisi oraya bırakmış. O zamanın Notre Dame Kilisesi'nin baş rahibi Frollo diye bir adam var. Bu Frollo, bu baş rahip bunu buluyor. Quasimodo'yu buluyor. E, ve Quasimodo'yu büyütüyor. Alıyor, bağrına basıyor Frollo ve kilisede zangoç yapıyor. Zangoç dediğimizde bu kilisede çanları çalan elemana deniyor. Kilisede doğuyor, kilisede büyüyor. Quasimodo böyle bir yaşam, yani kilise içinde, Notre Dame Kilisesi'nin içinde böyle bir hayat sürüyor. Bu arada zangoçluk yaptıkça yaptıkça bu çocukluğundan beri devamlı tabii o çan koskocaman çan. Kulağı da sağır oluyor. Ama şurası bir gerçek tabii ki çocukluğundan beri annesi babası olan başrahip Frollo'ya sadakatle bağlı. Quasimodo aşık oluyor. Esmeralda'ya aşık olur. Esmeralda çingene bir kız ama güzel bir kız. Yani herkesin dikkatini çekebilecek bir kız. Esmeralda'ya Quasimodo aşık oluyor. Yalnız şu talihsizliğe bakın. Yani Quasimodo'nun kaderine bakın ki kambur, annesiz babasız kilise avlusuna bırakılmış, tek gözü kör, bir gözü bir kulağı sağır oluyor. Ve bir de üstüne sevdiği Esmeralda'ya da kime aşık oluyor biliyor musunuz? O çok sevdiği, onu büyüten başrahip Frollo da yasak olmasına rağmen, yani bir rahibin bir başkasıyla ilişki kurması zaten yasak biliyorsunuz Hristiyanlıkta. Ama ona rağmen Esmeralda'ya aşık oluyor başrahip ve bu Esmeralda işlemediği suçtan dolayı bir cezaya çarptırılıyor. İdam cezasına çarptırılınca ama işlemediği suçtan dolayı Quasimodo Esmeralda'yı artık kurtarmanın peşine düşüyor. Çünkü kilise önüne getiriliyor Esmeralda. İdam edilecek. Quasimodo bunu iple çekip kurtarıyor ve kiliseye saklıyor. Tabii o zamanlarda kiliseye sığınan bir insanı öldüremezsiniz. Yani oradan alıp tevkif de edemezsiniz. Rahip Frollo var ya, bizim Rahip Frollo, bu Esmeralda'yı seviyor ya, aslında iyi bir insan da değil yani. Esmeralda'yı gidip çingeneleri kışkırtıp O Esmeralda'yı oradan aldırtıp bir şekilde ona e, ya benimsin diyor ya da diyor toprağın. Yani ya bana benim olacaksın ya da seni idam ettireceğim. Benim elime düştün diyor Esmeralda'ya. Başrahibin Esmeralda'yı bu şekilde e, korkuttuğunu, bu şekilde tehdit ettiğini gören Quasimodo başrahibi tuttuğu gibi kiliseden aşağı atıp öldürüyor. Onun dışında tabii e, Esmeralda da idam ediliyor mu edilmiyor mu ne oluyor orada artık en azından burayı bırakayım değil mi? E, okumak isteyenler için. Ben de iki bin on üç yılında Erasmus öğrencisiyken Fransa'ya gitmiştim. üç dört günlüğüne de Paris'i ziyaret etmiştim. İşte Notre Dame Kilisesi'ni çekmiştim. Şimdi o görüntülere bakalım. O zamanlar nasılmış?
Et que Dieu Tout-Puissant nous fasse miséricorde, qu'il nous pardonne nos péchés et nous conduise à la vie éternelle.
Böyle karikatürleri var, adaptasyonları var. E, işte bu şekilde olayı anlatıyor. Tabii ki bu bendeki Fransızcası ama birçok böyle var. Karikatürize edilmiş şekilleri var. Gerçekten çok kaliteli, güzel olduğunu düşünüyorum. Bu arada bakın burada Türkçesi de varmış. Evet, şimdi onu da bulduk. Türkçesi de var bende. Notre Dame'ın Kamburu çizgi e, dünya klasikleri şeklinde böyle e, Türkçesi de var. Bebekken terk edilen ve Notre Dame Katedrali'ne yetiştirilen Kambur Quasimodo hayatını toplumdan dışlanarak yaşıyor filan. Tabi yazıları biraz daha fazla bunda ama e, hikayeyi böyle resmetmişler. E, böyle Quasimodo'yu da şöyle resmetmişler. İşte Esmeralda'yı böyle resmetmişler. Uzun zamandır kitaplardan bahsetmiyorduk. Kitapları inceleyemiyorduk. E, bunu yapmış olduk. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için.